Rabbim rahmetiyle muamele eylesin hocam. Münir Çamlı hocamın e, cenaze namazına gelmiş bulunmaktayız. Hamburg'dan Hannover'ya. Burası şu an erken geldiğimiz için pek dolu değil ama mahşer gününe dönecek. Bunun sebebi de önden gidenler de Münir hocam. Biliyorsunuz yüz binden fazla yüz on dört bin tane sahabemiz var. Bunun on bini Mekke'de, on bini Medine'de meftun ve diğerleri hep seferde Allah'ın izniyle. Münir hocam da Türkiye'den buraya gelmiş. Hamburg'dan da e, tekrardan Hannover'e hicret etmiş Allah rızası için. Ve e, şunu göreceğiz, önde gittiği için, mübarek olduğu için, yüzlerce talebe yetiştiği için burası dolu dolu olacak. Ve yüz binlerce sahabeden kaçını sayabiliyoruz? Niye? Onlar önde gittiği için. Rabbim Münir hocama gani gani rahmet eylesin. Üzerinde çok büyük emekleri var. Kendisinden ders gördüm. Elem vesile oldu. O zaman iki bin on birde haccıma vesile oldu. Umre'ye gidecektim. Hüseyin'le de hacca gidelim dedim. Tamam hocam. O da vesile oldu. Bizi e, Kayseri Yahyalı ile Hacı Hasan Efendimizle, Aramı Dinç Hoca Efendimizle tanıştırdı. Vesile oldu. Allah bin kere razı olsun. Allah rahmet eylesin ruh şerifleri için. Lillahi Teala'l Fatiha. Bu Serkan bizim Serkan. Bizim Serkan Korkmaz. Hamburg.
Bütün gördüklerim bir hayal oldu. Gittim Medine'yi seyran eyledim. Bütün gördüklerim bir hayal oldu. Gittim Medine'yi seyran eyledim.
Recep Bilgen Başkanımıza, bölgedeki kardeşlerime, Hannover Cemiyetimize, Adip'ten, Didip'ten, Hamburg'dan gelen ve siz bütün misafirlerimize, gönüldaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Rabbim misafirimizi en güzel şekilde uğurlamayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Genel Başkanımız Kemal Ergün hocamızın, kıymetli çalışma arkadaşlarımızın da size taziyelerini getirdim. Dua ederler, dualarınızı beklerler inşallah. Hepimiz ebedi hayatın birer yolcularıyız. Değil mi ki bu dünyaya geldik? Zaten gideceğimizi biliyoruz. Biz muhtaç olanlar bir gün muhtaç olmayana kavuşacağız.
Değil mi ki bu dünyaya geldik, gideceğimizi biliyoruz ama bize yolculuğumuzun ilk evrakları verildi. Daha bu dünyaya gelir gelmez bir kulağımıza ezan, bir kulağımıza hepimizin kametleri okundu. Bu şu demekti: ey evladım, bu dünyaya geldin, sakın ola ömrün uzun olduğunu düşünme. Biz senin şimdiden ezanını ve kametini okuyoruz ki cenaze namazın da çok yakın demektir. Değerli dostlar, şu an burada bu mümin kardeşimiz için buluştuk ama hepimiz zaten bu yolculuğun birer adayız. Hepimizin ezanları ve kametleri kulağına okundu. Münir hocamız Allah gani gani rahmet eylesin, mekanını âli eylesin. Ömrünü mihrapta geçirmiş, talebe yetiştirmeyi kendine dert edinmiş, irşat görevini şuurla ve heyecanla yapmış ve son yolculuğuna da giderken Rabbim benim ömrümü bu yolculukta alsın diyerek bu yolculuğa çıkmış biri. Bugün bize sözleriyle nasihat etmiyor, minberden konuşmuyor, mikrofona eline alıp da duygusal bir sesle yeniden bize hitap etmiyor. Ama şurada yatan Münir hocamız bize şunu söylüyor. Dedim artık bilgiden yana eksiğim yok. Şu dünyanın sırrına ermişim az çok. Derken aklım başıma geldi, bir de baktım ki ömrüm gelip geçmiş, hiçbir şey bildiğim yok diyor. İşte hepimiz bu yolun yolcularıyız. Cenab-ı Allah bu ömrümüzü en güzel şekilde yaşayıp bugün buraya geldiğimizde nasıl bilirdiniz diye İmam Efendi sorunca müminler tarafından iyi bilinirdik demeyi Cenab-ı Allah hepimize nasip eylesin. Çünkü ömür kısa, uzun değil. Demin dedim ya, hepimizin ezanları ve kametleri kulağımıza okundu. Hepimiz şuraya durulmayı bekliyoruz değerli kardeşlerim. Onun içindir ki en büyük nasihat, demin hocam minberden söyledi ki ölümdür. Onu unutmadan yaşamak da en önemli bir Müslümanın vazifesidir değerli kardeşlerim. Rabbim yolunu açık eylesin. Rabbim kıyamete kadar amel defterini açık tutacak, sadakayı cariyelerini daim kılsın. Bütün cemaatimizin başı sağ olsun. Ev halkına da ailesine de rahmetler diliyoruz. Rabbim onlara da sabırlar ihsan eylesin. Rabbim çıkmış olduğu ebedi hayatta onu mahzun mahcup eylemesin. Cenab-ı Allah hepimize buradan en güzel öğütleri almayı da nasip eylesin.
Yolcu edeceğimiz Münir hocamıza rahmeti ve mağfiretiyle muamele eylesin.
Onu tanıyan bütün kardeşlerimizin başları sağ olsun. Milli Görüş, İslam Toplumu Milli Görüş Camiası'nın başı sağ olsun. Cenab-ı Hak cümlemize bu dünyada hayırlı, güzel ömür nasip eylesin. Bu dünyaya veda ederken de böyle arkamızdan sizler gibi hayırlı, güzel insanlar arkamızdan helallik dileyecek, hüsnü şehadette bulunacak, güzel insandı, hayırlı insandı, biz ondan razıydık, Rabbimiz de razı olsun diyecek dostlar, arkadaşlar cümlemize nasip eylesin. İnsanoğlu kıymetlidir. Yaşarken her türlü saygıya, tazime layıktır. Aynı şekilde insanoğlunun ölümü de öldükten sonraki hali de kıymetlidir, değerlidir, hürmete, tazime layıktır. Bu nedenle bizler Münir hocamızı tanıyan arkadaşları, dostları, cemaati, yakınları olarak son görevimizi ifa etmek üzere buraya toplandık. Sizler Münir hocamı tanıyan, onun cemaati olan, onun vaaz ve nasihatlerini dinleyen, bir şekilde onun muhabbetine mutli, muttali olan, onu tanıyan sizler Münir hocamın dünya hayatında Allah'a ve Resulullah'a iman eden, ahirete iman eden, öldükten sonra dirilmeye iman eden mümin ve muvahhid bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Yaklaşık üç yıl burada görev yaptı. Onun öncesinde Hamburg'da görev yaptı. Tabii bu dönemde aramızda hukuklar oldu. Teşrii mesai yaşandı. Haliyle Münir hocama ahirete taalluk eden maddi ve manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Maddi ve manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Maddi ve manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak hak şehadetinize, hak şehadetini de kabul eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, cenaze namazına geçeceğiz. Cenaze namazı dört tekbirle kılınan rükûsuz, secdesiz bir namaz. Dua mahiyetindedir. Vefat eden kardeşimize dua mahiyetini içerir. Bu nedenle son görevimiz olan bu duayı da Münir Hocam için yapacağız.
Birinci tekbirden sonra Subhaneke'yi, Subhaneke duasını ve Celle Tenauk ibaresiyle beraber okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler ise Fatiha'yı, Rabbena atina, Rabbena gfirli dualarını okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra da sağa sola selam verip namazımızı eda etmiş olacağız. Kıymetli kardeşlerim, cenaze namazından sonra hocamın tabi ailesi burada değildi, burada tekti. Taziyeleri bölge başkanımız ve biz meslek arkadaşları, iş arkadaşları olarak bizler kabul edeceğiz. Cenaze için, bayanlar için söyleyelim. Hocamızın Hamburg'da yaşayan çocuklarından kızları burada. Bayan kardeşlerimiz de hocamızın kızlarına taziyede bulunabilirler. Dua, e, cenaze namazının niyetini de şöyle yapıyoruz kardeşlerim. Allah için namaza, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama diye niyetimizi yapıyoruz.
Evet, burası Münir hocamın görev yaptığı yer. Allah kendilerine razı olsun. Hannover Merkez Camii. Bakın dışarı dolu dolu, size göstereyim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah rahmet eylesin. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin hocam. Üstümde büyük hakları var. Allah kendilerine razı olsun.
Evet, Furkan Kahraman Başkanım burada. Hocamız Allah razı olsun. Milli Görüş Gençlik Teşkilatı Başkanı. Genel Merkez'de görevli. Ünal'dan hocam e, Gençlik Teşkilatı Başkanlığımız yapmıştı. Allah kendilerine razı olsun. Kültür Sanat Birim Başkanı kendisi. Allah razı olsun. Eski Gençlik Teşkilatı Başkanımız. Çok emekleri var. Allah için seviyoruz.
Gideceği kabrin nur olması için, makamının âli, mekanının cennet olması için, günah ve kusurlarının affı için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet.
Görevlisi. Şu resmini gördük. Yetim projesi iki bin on dörtte gitmiştim.
Evet.
Evet Hacı abi.
Evet kardeş. Benim adım Muhammed Karsandı. Karsandı yani. Aksaraylıyım. Ee, seksenden beri bu teşkilatta görevliyiz. Ee, ve bilhasıl e, yetimle alakalı bir konuşmamız oldu da burada da ben Peygamber Efendimizin hadisi şerifini hatırlamak, hatırlatmak istedim. Ki bizlere üzerimize düşen Peygamber Efendimizin e, hadisine sahip çıkmak, yetimlere sahip çıkmak elimizden geldiği kadar. Ki Peygamber Efendimiz diyor ki yetime sahip çıkan aynen böyledir diyor. E, eş yani eştir diyor. E, yanımda diyor. E, ondan dolayı e, bu çalışmalarımızı Allah'ın rızası için yapıyoruz. Rabbim muvaffak etsin, kabul etsin inşallah.
Evet, Hasan esnafımız.
Saygıdeğer arkadaşlar, Hannover Merkez Camisi'ne vardık. Biraz sonra Cuma namazını inşallah kılacağız ve ondan sonra beraber Münir Çamlı hocamızın cenaze namazını e, kılacağız. Dua, dualarınızı da eksik etmeyin.
Bir alimin ölümü bir alemin ölümü gibidir. El ulema veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Münir Hocam Allah razı olsun kendisi e, sesiyle, vaazıyla, hitabetiyle, kıraatiyle insanlara, kardeşlerimize en güzel örnek olmuş bir insandı. Allah razı olsun. Ve albenisi olan bir kardeşimdi. Allah'ım, Rabbim mekanını cennet etsin. Biz e, Hamburg cemaati olarak kendi hemşerisi aynı okuldan biz mezun olduk. Rabbimiz lütfetti. Biz Hasan Hüseyin Benli, Hamdi Boydak hocamın ve diğer Mahmut Sargın hocalarımın onun ellerinde büyüdük, yetiştik. Teşekkür ediyorum ama e, Münir Hocam gibi gerçekten böyle e, alim insanların e, yetişebildiği az bir e, yetişmiş az insanlardan biridir, seçilmiş. Ama Rabbim Kardeşimin mekanını cennet etsin. Doyamadık ama inşallah cennetinde beraber olmayı, buluşturmayı cümlemize nasip etsin. Bütün Hamburg'daki seven kardeşlerimiz Allah'a hamdolsun bu tarafa koştu geldiler. Şu anda cenazesine katılmak için e, Hannover Camisi'nde e, Hüseyin kardeşimin vesilesiyle burada buluşmayı nasip etti. Rabbim e, hocamıza gani gani rahmet eylesin. Gönlümüz e, doymadık ama Rabbim inşallah cennetinde ve sancı altında toplanmayı cümlemize nasip etsin diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Onu dualarla zikrediyorum. Allah'ım razı olsun Hüseyin kardeşim.
Amin, amin. Hocam bir de Hacı Hasan Efendi ile e, akrabalığı var mıydı?
Allah'a emanet. Evet, e, Münir Hocam zaten Hacı Hasan Efendimiz'e çok benzer. E, sima olarak e, kendisi e, eğer ben yanlış bilmiyorsam Hacı Hasan Efendimiz'in kız kardeşinin kızının yavrusu olur. Yani direkt akrabaları. Onun için Hacı Hasan Efendimiz'e bizatihi ve Ali Ramazan Efendimiz'in bizatihi e, çokça muhabbet beslediği kuzularından biridir. Allah'ım Rabbim e, taksiratına affetsin. Rabbim e, geride kalanlara, sevdiklerine, bütün kardeşlerimize e, Rabbim e, bol bol onlara sabır-ı cemiller lütfetsin. E, çok zor bir şey elbette ki bu iş yapılır gibi değil ama e, çok şükür bir şey var ki bir tohum ekti. E, Hamburg'umuzda olsun, Hannover'de bu gitti ve bulunduğu hac vesilesiyle bütün e, hac organizasyonu yaptı. İslam'la tanışan, İslam olan e, Müslüman kardeşlerimizin hidayetinde, şehadet şerbetini içilmesinde e, bizzat şahitlik etti. Onlara vesile oldu. Elhamdülillah bu da çok büyük bir güzellikler e, şey yaptı. Hamburg'da tanımayan insan yok yani kardeşimizi. Hem hac vesilesiyle olsun, zaten e, en çok Merkez Camimizde, Hamburg Merkez Camisi'nde görev yaptı, orada hizmet etti. Bu hizmetleriyle beraber e, kardeşlerimizin, bir sürü insanın gençlerimize e, gönlüne e, büyük e, tohumlar ekti ve o onların Kur'an'ına, dinine, hidayetine vesile oldu. Özellikle hocamın böyle e, FETÖ'cülere ve e, Hizb-i Tahrir olan bazı böyle e, görüşteki insanları şiddetle eleştirip onların yanlış olduklarını söyleyen ve vaaz ve nasihatlerinde söylemek istediğini dobra dobra korkmadan, çekinmeden söyleyen bir kardeşimiz de Allah'ım razı olsun.
Evet. Şahidiz.
Yani biz bu yüzden o bunun bu güzelliklerine e, anlatılmakla, sayımlarla bitmez yani maşallah o, o kadar çok şeyler var ki ama şuna inanın ki hac vesilesinde hac arkadaşları, çok hac arkadaşlar var. Zaten iki şey unutulmaz. Biri askerlik, biri de hac.
E, arkadaşlığı, dostluğu. Bunu da Münir Hocam bunlara e, çok katkıda bulundu. Ve bir sürü gençlerin Kur'an okumasına, hafızlık olmasına, hafız yetiştirilmesine vesile oldu. Onlardan bir tanesi de e, Şişli Yusuf Camimizin e, hem kendisi görev yaptı hem de arkasından Kamil Hoca'yı hafız olarak yetiş, e, emeğe geçen hocalardan bir tanesi ki sayılmayacak birçok insanların burada da Hannover'de de, çünkü oradaki gençlerin hepsi Münir Hocam'ı gerçekten hem çok seviyorlardı. Herkes de onun bu sevgisine yaptığı o güzel ektiği tohumlar şu anda yeşerdiler ve bunlar ağlayarak, üzülerek Münir Hocam'ın cenaze namazına koşarak geldiler, katıldılar. Allah'ım Rabbim tüm sevenlerine bol sabrı cemiller lütfetsin. Kendisine Rabbim Livai Hamd sancı altında toplanmayı, cennetinde bizleri hep tekrar buluşturmayı nasip etsin. Biz burada doyamadık, inşallah ahirette doysun diyorum. Ee, Hüseyin Hocam'a da çok teşekkür ediyorum. Kardeşime Allah'a emanet ol. Yine görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Özellikle de Münir Hocama Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Hannover Merkez Camisi'ndeyiz. Merkez Camisi olarak, bölgemiz olarak bir otobüsle ve ona yakın arabayla bugün Münir Hocamıza son vazifemizi, son görevimizi yapmak için buradayız. Rabbim mekanını cennet etsin. Allah'ım tahsilatını artırsın. Rahmetiyle muamele eylesin. Bugün buradayız. Pek de söylenecek bir şey yok. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Bilhassa da Münir Hocam'ın mekanı cennet olsun.
Gideceği kabrin nur olması için, makamının âli, mekanının cennet olması için, günah ve kusurlarının affı için, Allah rızası için lillahi teala.